Herkese merhabalar. Ee, bu videoda iki adet e, bağıntı sorusu çözeceğiz. Bunlardan bir tanesi bağıntının sağında ve solunda şöyle birer tane eleman olan bir bağıntı ama farkı şurada e, veya var. Bakın sağ tarafta tek bir ifade yok, iki tane ifade var. Diğer bir sorumuz da e, oldukça fazla karıştırılan, bakın bağıntının solunda ve sağında iki tane şöyle sıralı ikili, bir eleman değil de sıralı ikililer olan bir soru. Bu özellikle daha fazla karıştırılıyor ama meselenin anlaşılması için öncelikle ilk sorunun çözümünü izlemenizi tavsiye ediyorum. Tam sayılar kümesi üzerinde bir bağıntı tanımlanmış. A beta B ancak ve ancak A eşit B artı bir veya B eşit A artı bir şeklinde bu bağıntının yansıma, simetri, ters simetri, geçişme özelliklerini inceleyelim ve bu denklik bağıntısı mıdır? Söyleyelim. Hatırlarsınız denklik bağıntısı için ne olması lazım? Yansıyan, simetri ve geçişkense denklik bağıntısı diyeceğiz. Bunlardan herhangi birisi sağlanmıyorsa denklik bağıntısı değildir diyeceğiz. Bakın bu hatayla düşüyor arkadaşlar bazen. Mesela siz diyelim bu herhangi bir bağıntının simetrik olmadığını gördünüz. Yansımadan başlayacaksınız diye bir şey yok. Genelde böyle bir sıralama verilir. Yansıma, simetri, ters simetri, geçişme gibi böyle bir şart yok ama siz simetrik olmadığını görürseniz bunun denklik bağıntısı değildir diyebilirsiniz direkt. Veya ters simetrik değilse işte kısmi sıralama bağıntısı değildir dersiniz vesaire. Veya sağlandıkça diğerlerine geçer, onları kontrol edersiniz. Şimdi bu soru için ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bakın daha kolay göreyim olayı diye. Yani şunu da söylemiş olayım. Ben bunu sınavda sormuştum. Bazı arkadaşlar şurada veya var diye biz şunlardan bir tanesini silelim. Şunu alalım veya bunu silip bunu alanlar olmuş. O hatalıdır arkadaşlar. Burada veya var diye öyle bir şey yapmıyoruz. Veya'yı da dikkate alarak her durumu incelemiş olacağız. Şimdi şu şekilde yapıyorum bakın ben bunu. Şurayı a eksi bir eşittir. A eksi b eşittir bir. B veya a eksi b eşittir eksi bir şeklinde yapıyorum ki işlemleri çok daha kolay görebileyim. İşlemleri çok daha kolay yapabileyim. Şart değildir ama bakın a eksi bir eşittir bir, a, a eksi b eşittir bir. Bunu bu tarafa atarsam, bunu bu tarafa atıp bunu bu tarafa atarsam ne olacak? A eksi b eşit eksi bir. Ha, demek ki benim bağıntı neymiş o zaman? A eksi b eşittir bir veya a eksi b eşittir eksi bir bağıntısı aslında bu. Tamam. Ama şart değil dediğim gibi. Şimdi yansıyan mı? Hemen ona bakalım. Hatırlarsanız yansıyan için şuradaki bütün elemanlar için, bağıntı nerede tanımlanmışsa oradaki bütün elemanlar için kontrol etmem lazım. Yani yansıma için A virgül A'nın bu bağıntıda olması lazım. Yani ne olması lazım aslında? A beta A olması lazım. Acaba böyle midir? Bakalım. A beta A olması için ne olması lazım peki? A beta A. A eksi A'nın, bakın B yerine A yazıyorum. O zaman şurada B yerine A yazıyorum. Yani şurada. Ne olması lazım o zaman? A eksi A bir olması lazım. Halbuki A eksi A bir değildir, sıfırdır. Veya diyelim yine yer değişecek. Aynı şey olacak. A eksi A eksi bir. A eksi A eksi bir de değildir. O halde istiyorsanız şöyle yazarsınız. A, A elemanına beta ile bağlı değildir. Veya nasıl yazabilirsiniz? A, ki ben genelde bunu tercih ediyorum. A virgül A beta bağıntısında değildir. Bakın beta dediğim, bağıntı dediğim en nihayetinde bir kümedir arkadaşlar. Burada Z, bakın beta'yı yazıyorum. Z çarpı Z'de tanımlanmış. O zaman şöyle sıralı ikililerden oluşacak. Öyle ki X ve Y burada Z'den alınmış olacak. Dolayısıyla şu gösterim oldukça anlaşılır olmuş olacak. Devam edelim. iki. Simetrik mi? Simetrik olması için A beta B iken B beta A mıdır? Bunu soruyor. O zaman şunu kabul edip buna ulaşabiliyor muyum ona bakmam lazım. O halde A beta B olsun diyorum. A beta B ise A eksi B birdir veya A eksi B eksi birdir. B beta A ne demek? O zaman şurada yer değişecek. B eksi A bir veya B eksi A eksi bir olacak. Evet. Bakın şuradan şunu eksiyle çarparsam ne olur? B eksi A eşittir bir olur. Bunu eksiyle çarparsam ne olur? B eksi A eşittir eksi bir olur. O zaman şu veya'dan şu ikisi de yer değiştirebileceğine göre o fark etmez. Yani şurada bir, şurada eksi bir veya burada eksi bir, burada bir olabilir. Dolayısıyla B eksi A eksi bir veya B eksi A bir olduğuna göre o zaman bu ne demektir? B virgül A da beta da demektir. Yani aslında B beta A demektir. O halde beta simetriktir. Simetriktir. Ha, ne değil dedik? A, A, A beta'ya ait olmadığına göre o zaman beta yansıyan değildir. Yazı için kusura bakmayın. İnşallah zamanla düzelecek. Evet. O zaman yansıyan değil, simetrik. Ters simetrik mi ona bakalım. Ters simetrik mi? Ters simetrik özelliğini nasıl gösterelim? Şöyle diyelim. A beta B, ben bunu kullanıyorum. Bu daha kullanışlı. Bakın göreceksiniz. A beta B ve B beta A olsun.
Acaba A eşit B olmak zorunda mı? Bunu kontrol etmek istiyorum şimdi ben burada. Olmadığını düşündüğüm için ben burada bir ters örnek vermek istiyorum. Şöyle ki bakın üç, dört bağıntıdır değil mi? Neden? Çünkü üç virgül dört bağıntıdır. Çünkü üçten dördü çıkarırsın eksi bir, dörtten üçü çıkarırsın bir. Sağlandığına göre üç, dört bağıntıdadır ve benzer şekilde dört, üç de bağıntıdadır. Neden? Çünkü dörtten üçü çıkarttım bir, üçten dördü çıkarttım eksi bir. O dir. Fakat bakın her ikisi yani A, B, A beta B, B beta A. Evet. Fakat ne değildir? üç eşit değil dörttür değil mi? dörttür. O halde ne demiş olacağız? O halde üçüncüsünden beta ters simetrik değildir. Çünkü eşit olsaydı ters simetrik diyeceğim. O zaman yansıyan değil, simetrik. Ters simetrik değil. Eğer sadece A, A, B, B gibi sadece yansıyan elemanlardan oluşmadığını biliyorsanız bağıntının, o zaman simetrik iken ters simetrik olmadığını söylersiniz. Sadece bunlardan oluşmuyor. Yani başka elemanlarda varsa bunu söyleyebilirsiniz. Gelelim geçişmeye. Dördüncü şıkkımız geçişme. Ne olması lazım? A beta B ve B beta C iken acaba A beta C mi? Şuradaki B'leri silip A beta C mi? Onu göstermem lazım. Bakalım A beta B ise benim elimde ney var? Şuradan ney var benim elimde? A eksi B eşittir bir veya A eksi B eşittir eksi bir. Peki şuradan ney var benim elimde? B eksi C eşittir bir veya B eksi C eşittir eksi bir var. Ne elde etmem lazım benim? Şuradan bakın. A eksi C eşittir. Soru işareti bu aslında. A eksi C eşittir bir veya A eksi C eşit eksi bir mi? Bakın A eksi B eşittir bir. A eksi B eşit eksi bir. Şimdi buradan şu olmak zorunda değildir arkadaşlar. Bakın şu olmak zorunda değildir. Örnek, örnek. Yine dört beta üç diyorum. Ve işte üç burada A, B, C birbirinden farklı olacak diye bir şey yok. Bütün elemanların sağlanması lazım. üç beta dörttür değil mi? Çünkü dörtten üçü çıkarırsan bir, üçten dördü çıkarırsan eksi bir. Benzer şekilde bu sağlanır. Bir. Fakat, fakat aradan üçleri silersen dört beta ile dörde bağlı değildir. Çünkü dörtten dördü çıkarırsan sıfırdır. bir veya eksi bir değildir. Dolayısıyla o zaman beta geçişken de değildir. Geçişken de değildir.
O halde bu da sağlanmadı. Şimdi bu bağıntı bir denklik bağıntısı mıdır? Bir kere bunu nereden söylerdik zaten? Sadece bize denklik, özelliklerini inceleyiniz değil de bu bağıntı bir denklik bağıntısı mıdır diye gelseydi işimiz çok kolay olacaktı. Neden? Çünkü yansıyan değildir deyip direkt denklik bağıntısı değildir diyebilirdik. Dolayısıyla bağıntı bir denklik bağıntısı değildir. Gelelim diğer sorumuza. R karede tanımlanmış A B C D eleman R kare için, yani R kare çarpı R karede tanımlanmış. Bakın arkadaşlar bu nerede tanımlanmış? R kare çarpı R karede tanımlanmış. Yani bu bağıntı, şu beta bağıntısı nasıl elemanlardan oluşur? Bakın R kareden bir eleman al. X virgül Y. R kareden başka bir eleman al. İşte Z virgül T. Bu şekildeki sıralı ikililerin sıralı ikilisinden oluşur. Tamam. Yani burada ne olmuş olacak? Öyle ki X, Y ve Z, T eleman R kare olmuş olacak. Bu mantığı iyi anlamanız lazım. Genelde, genelde tek eleman yazılır şurada. A, beta, B yazılır. O zaman ne olmuş oluyor zaten? Direkt A kartezyen B'nin. Ama burada R karenin iki elemanı birbirine bağlı. Burası biraz kafa karışıklığı. Denklik bağıntısı olup olmadığını belirleyiniz. Yani neye bakmam lazım? Yansıma, simetri ve geçişme özelliklerine bakacağım. Bu bağıntı bir denklik bağıntısı ise sıfır sıfır elemanın denklik sınıfını belirleyeceğiz ve bu denklik sınıfını geometrik olarak yorumlayacağız. Yine sınavda sormuş olduğumuz sorulardan bir başkasıydı bu. O zaman şöyle hemen başlayalım. Yansıma diyelim. Bakalım yansıyan mı? Ki zaten soru şu şekilde sorulmuşsa büyük ihtimal ne olacak? Yani denklik bağıntısı olacaktır. Yansıyan için bakın A virgül A yazmış yazıyor bazı arkadaşlar. Yani yine şöyle A beta A yazıyorlar. Öyle olmaması lazım. Ne yapacağım? A virgül B'yi şu R kareden keyfi aldım. Beta A virgül B mi acaba? Bunu kontrol etmem lazım. Bakın. Peki şurayı biraz yorumlamak istiyorum. Ne oluyor? A, B, A B'nin C D'ye beta bağıntısıyla bağlı olması için ne olması lazım? Şu ikinci kısmın yani C D'nin A artı R virgül B artı R şeklinde yazılması lazım. R'yi R'den alıyorum. O zaman şu ikinci kısmı alıyorum. Bakın. A virgül B. Burada fark etmiyor belki ama mantığı kavratmak için diyorum. İkinci kısmı bilerek alıyorum. A virgül B eşittir. Şuradaki A'nın yanına bir tane reel sayı yazman lazım. sıfır yazdım. Buradaki B'nin yanına bir tane reel sayı yazman lazım. Şunlar reel sayı. Şunu sağlatmak için. Yani burada R ne oldu? sıfır oldu. Vardır diyor. Vardır. Varsa bağlı. Var mı? Var. O halde A B A B'ye denktir. Yani A B beta A B'dir. O zaman yansıma sağlandı. Yansıma sağlandı. Simetriye bakalım. A, B, beta, C, D olsun. Bakın olsun diyorum. Neyi göstereceğim? C D beta A B mi? Yani şurada ne var benim elimde bakın. A B C D'ye bağlıysa C D şu ikinci kısım. Harflere takılmayın. İkinci kısım şu şekilde yazılabiliyor. A artı R virgül B artı R kısa yazacağım. Vardır bir tane R. Reel sayı. Şimdi benim amacım ne? C D'yi bu tarafa almak. O zaman A B eşittirli bir şey yazmam lazım. Değil mi? C D'yi bu tarafa almam lazım benim. O zaman bakın şuradan sıralı ikililerden ne yazabilirim ben? Şuradan devam edeyim. C dediğim A artı R'dir. D dediğimde B artı R'dir. O halde bakın ben A'yı C eksi R, B'yi de D eksi R olarak yazabilirim. Bakın buradaki eksi kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Ben bunu şu şekilde de yazabilirim. C artı S. Burada S'yi eksi R alırım. Burada da D artı S yine S'yi eksi R olarak alırım. Ha, ne oldu şimdi bak o zaman? Böyle açık açık yazacağım inşallah. A eşittir C artı S. B eşittir D artı S. Bu ne demektir? Bu ne demektir? Bakın şu ikinci kısım eşittir birinci kısmın artılısı oluyordu. O zaman birinci kısma ne geldi o zaman artık bakın. C D beta A B oldu. Neden? Şimdi tekrar geri dönelim. A B'yi eşittir. İşte burada. Şuradan ne yazabilirim? A virgül B eşittir C artı S virgül D artı S. Dolayısıyla bu da sağlanmış oldu. O zaman yansıma sağlandı. Simetri sağlandı. Beta simetrik. Devam edelim. Geçişme özelliğine bakalım. Yine üçüncüsü geçişme özelliği. A B beta C D ve işte C D beta E F olsun. Bunu kabul ediyorum. Aradan C D'yi silmem lazım. Yani A B beta E F mi? A B. Bakın burada elemanıdır beta şeklinde yazmıyorum. Sıralı ikililerin sıralı ikilisi olduğu için kafanız karışmasın diye bu şekilde yazıyorum. Acaba bu var mı? Buna bakacağım. Elimizde neler var? Şunlar var. O zaman gelin bunları bir yazalım. A B beta ee, A B beta C D ise o zaman C virgül D eşittir A artı R virgül B artı R ve şurada ikinci kısım E virgül F eşittir C artı aynı R olmak zorunda değil bakın. C artı S virgül D artı S, daha geneli için ispatlamanız lazım. Birisi size, çık- size çıkıp der ki ondan sonra ee, sen aynıları için bunu gösterdin diyebilir. Peki burada ne olmuş oldu o zaman bakın arkadaşlar. Şuradan benim amacım E F eşit A artı şeklinde yazmak. Çok zor olmasa gerek değil mi? Neden? Çünkü şurada ee, direkt yazabilirim. Şöyle ki bakın E virgül F eşittir. Ne dedik? C artı S virgül D artı S. Bu benim elimde var. Şimdi gelin şu C yerine bakın sıralı ikililerin eşitliğinden C A artı R'ye eşit. O zaman A artı R artı S işte aradığımız reel sayı istiyorsan mesela M de virgül e, F yerine D artı S, D yerine de B artı R. O zaman ne olacak? B artı R artı S, yine buna M diyeceğim. O da eşittir. İstiyorsanız direkt yazalım. A artı M virgül B artı M. Ne oldu bakın? E F A artı reel sayı B artı reel sayı. E F A artı reel sayı B artı reel sayı. O zaman bu ne demektir? A virgül B beta E virgül F demektir. O halde beta geçişken. Geçişken. O halde ne olmuş oldu? Denklik bağıntısı olmuş oldu. Neden? Çünkü yansıma, simetri ve geçişmeyi sağlamış oldu. Şimdi sıfır sıfırın denklik sınıfını gelin belirleyelim. Ne olacak? Bir tane eleman atayalım. Mesela bakın sıfır sıfır beta A virgül B olsun. Şimdi A virgül B beta sıfır sıfır desek fark eder mi? Fark etmez. Çünkü simetrik olduğunu söyledik. Yani sıfır sıfır A B'nin denklik sınıfıysa A B'de sıfır sıfırın denklik sınıfıdır o zaman. Tamam mı? Peki sıfır sıfır A B'ye beta bağıntısıyla bağlıysa bu ne demektir? A B'yi ben nasıl yazarım demektir? sıfır artı işte R, sıfır artı R şeklinde yazabilirim. O halde ne olmuş oldu bakın? R virgül R olmuş oldu. O halde şöyle yazacağım bakın. sıfır sıfırın denklik sınıfı ne oldu? R, R, öyle ki R eleman R. Aslında bu nedir bakın? Bu şekilde göremiyor bunu arkadaşlar ama sıralı ikili değil mi bu? O zaman şöyle yazalım biz bunu. X virgül Y öyle ki işte Y eşit X.
Yani ne aslında? X virgül x değil mi? Öyle ki x eleman R. Şimdi böyle niye yazdım şu şekilde? Görün diye. Bakın bu x x'lerden oluşuyor. Yani eşit olan geometrik yerini, denklik sınıfını belirledik artık. Şu. Sıralı ikililer eşit olacak. Peki geometrik olarak nasıl yorumlayacağız biz bunu? Geometrik olarak bu ne olmuş olacak bakın. Nerede x x'tir? İşte sıfır sıfır, bir bir, iki iki değil mi? Yani bu nedir aslında? Y eşit x doğrusundan başka bir şey değildir. Böylece bu iki sorunun çözümünün sonuna gelmiş olduk. Sizler de merak ettiğiniz, çözümünü merak ettiğiniz sorular olursa, bu tip hangi tip sorular soruları çözersek sizler için faydalı olacağını düşünüyorsanız yorum kısmından veya Instagram'dan bize ulaştırabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.